Nevşehir valisi kim, tanıyor musunuz?
Ali Fidan.
Ali Fidan'a buradan ne söylemek istersiniz?
Sosyal medyada takip ediyoruz, hep halkın içinde geziyorlar. Çay içmeye davet ediyoruz. Deren Çay Bahçesi. Sayın Valim, çay içmeye davet ediyoruz. Haberiniz olsun.
Peki Ali Fidan'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Valla adam halkın içinde abi. Yani başka böyle vali, bir de İnce Hanım vardı böyle gezen. Güzel, biz takdir ediyoruz, beğeniyoruz yani.
Tanımıyorum fakat Nevşehir valisini herkesin tanıması mümkün değil. Fakat Nevşehir'in köy ve kasabalarını gezerek halkın, ondan sonra lokantaların, otellerin durumunu bir incelesin. Herkes üçe alıyor, on beşe, yirmi beşe satıyor tutturabildiğine.
Nevşehir valisi iyi çalışsın, biraz emekliye zam istesin. Kendi maaşı yüz yirmi milyar, biz on milyar alıyor, bize ona göre zam istesin.
Nevşehir hakkında iyi çalışmasını istiyorum. Bilhassa e, güvenlik sorunu e, veya e, asayiş.
Nevşehir'imizin daha güzel olmasını isterim. Daha iyi olmasını isterim. Valiye daha çok çalışmasını isterim. Başka ne isteyeyim ki?
Nevşehir valisini gıyabında tanıyorum. Çünkü neden? Ben burada misafirim. Misafirim ama e, kendi memleketim burası. Ama yaşadığım yer Karabük. Nevşehir valisi de Karabük'te arkadaşımın eniştesi tesadüfen. Yani gıyabında tanıyorum. Henüz de kendisiyle tanışmadık. Ama kendisine çalışmalarında başarılar diliyorum. İyi hizmetler yaptığını duyuyorum. İnşallah devamı gelir.
Nevşehir valisi kim, tanıyor musunuz?
Evet, geçenlerde e, esnaf ziyaretine geldi buraya. İyi bir insan. Halimizi hatırımızı sordu, sorunlarımızı dinledi. E, İnşallah hayırlı uğurlu olur yani, yapacak bir şey yok.
Vallahi Sayın Valime ne söylemek isterim biliyor musunuz? Gençlerimiz telef oluyor, telef. Ben Mersin'de yaşadığım için hani uyuşturucu konusunu söyleyeceğim. Ben Mersin'deyim. Ama uyuşturucu konusunda ben Nevşehir'e, memleketime geliyorum, çok üzülüyorum. Takip ettiğime göre her gün en az üç beş tanesi yakalanıyor, en az üç beş genç cezaevine giriyor.
Girdin mi?
Buranın ne valisinden, ne emniyetinden, ne belediye başkanından hiçbir görev yaptırmazlar. Milletvekili de içinde dahil.
Nevşehir valisini ben tanımıyorum. Fakat benim Nevşehir Belediyesi olarak bazı sorunları gündeme getirmek istiyorum. Nevşehir Gül Bahçesi'nde oturuyoruz. Burada tuvalet ihtiyacımız olduğu zaman anahtarı istiyor, kahvede anahtarı vermiyor bize. İnsanlar kütüphanenin arkasına ve oradaki kulübenin arkasına işeyiyorlar. Bu daha mı doğru, daha mı temiz bir şey? Bunu belediye başkanı nerede? Hiç mi haberi yok? Belediye başkanı seçilmeden daha önce her gün elimizi yüzümüzü öpüyordu. Şimdi nerede? Niye görmüyor? Halkın içine niye çıkmıyor? Messenger'dan ben ona yazdım, bana dönmedi bile, tenezzül etmedi.
Eğer öyle temiz bir şehir istiyorsa buyursun gelsin, halkın içinde gelsin, baksın, biz ona ispat edelim açmadıklarından dolayı.
Vallahi biraz destek olsun Nevşehir'imize. Suriyelileri şeysin, Afganları, Suriyelileri, onları sağ olsun istiyor.
Evet, sadece ismini duydum. Hani çok bir bilgim yok. Ee, bence e, Nevşehir hakkında biraz daha e, çalışma yapabilir. Özellikle yabancı uyruklu kişiler hakkında. Onları göndermesini istiyorum.
Sayın Valimize selam olsun. Nevşehir, Nevşehir'imiz için iyi şeyler yapacağını tahmin ediyorum.
İdare eder ya. İyi gibi gözüküyor şimdilik.
Olumsuz. Nevşehir'in sorunlarıyla ilgilensin.